Mehmet. Duymuyor. Duymuyor çocuk, duymuyor ya, çocuk duymuyor. Du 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 ne yapma me. Aa. Na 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 na. Na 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 na. Uh. Just ah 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 me ba ba. Ah. Na ni na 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 na. Oh. Na ti na na si na ni. Hemen Mehmet'in yanına ışınlanalım. Işınla. Işınla. Kimi? Ahmet'imi. Mehmet'e.
Mehmet Konumuna ışınlandınız. Ahmet, Mehmet Konumuna ışınlandı.
Don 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 ba be ba be no. Arkadaşlar buraya şey yapalım. Ev, ev, ev. Söyleyemedim. Ev, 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 ev. Ev, ev, ev. Ev, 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 ev. Arkadaşlar kuartstan hmm, hangi camdan olsun bir bakayım. Siyah, beyaz, şampiyon Beşiktaş. Kuarts. Elmas. Ya da böyle olsun, bunları yapalım. Zümrüt bloğu. Böyle olsun arkadaşlar. Güzel bir tane ev yapacağım. Allah. Bizim çocuk gene buraya. Non non, arrête de faire ça. Hop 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 hop. Non. Hop. Arkadaşlar bazen de Fransızca konuşabilirim çünkü Türkçe unuttum. Unuttum.
F sa sa sa. Attends, qu'est-ce que je fais? Hein, fais ça. Son. Ouais. Fais, fais, fais. Et attends. Fais. Ah, c'est bon, je crois. C'est bon? Je crois. Attends, je regarde. Oup. Attends, c'est bon? Herhalde bitti. Herhalde olmamış. O zaman bir tane şey yapayım, dur. Attends Mehmet, sen yapma. Mehmet ne yapıyorsun? Hop hop. Şuraya da kapı koyalım. Yazalım. K K K Tamam. Mehmet. Mehmet. Sen yapma. Hı hı. Altın yapayım. İstiyor musun? Sen yapmak istiyorsan yap. Arkadaşlar inanın ev çok güzel olacak. Gittim nereye koydum gördün mü? Ha tamam, düzelt. Allah, buraya siyah değil. Buraya beyaz. Allah, altın bloğu kırdım. No. Altın tam. Hop. Dur, siyah boyalı mı? Evet. Boyalı lazım ve şimdi Allah'ım, burası neden kırıldı? Ha. Şimdi beyaz boya, siyah boya. Tam bu tarafınki bitti. Evet. Şu, şu kapının üstüne de zümrüt koyayım. Güzel oldu.
Ama daha bitmedi. Daha yapacağımız var. Burayı zümrüt. Bu şuraya kadar yeter. Ya gittim nereye koydum yine. Heh. İkinci tarafı da olsun. Hop. Şurası altın olması lazım. İşte budur. Tamam, böyle müthiş işte. Böyle. Siyah beyaz camlarımızı koyuyoruz. Arkadaşlar Beşiktaş, Beşiktaşlılardan bir on bin like bekliyorum. Ben Beşiktaşlıyım. Ben Burası da elmas bloktan. Burası da iki olsun. Dur. Şu saati düzenleyeyim. No, ışınla değil. Saat gündüz. Var.
Sa
Tamam.
Arkadaşlar buraya bir tane farklı bir tane cam yapacağım. C cam. Cam. Bütün cam alıp camlar. Ha. Hmm. Girişe bak. Bundan ve mumdan şey yapabilirim. Hmm. Hangi renk olsun arkadaşlar? Hmm. Abi mavi güzel yakışır. Burada bir tane bir tek mavi olsun. Nereye koydum ben? Nasıl ev yapıyormuşum ya? Allah, aa, köylü zannettim seni. Oo, artiste bak, artiste, artist. Ne yapıyorsun artist? Burayı da altın bloğundan yapayım. Bu sefer mavi, burayı mavi. Şurayı beyaz. Burası burası da turuncu. Hemen şuraya şunu alayım. Bunu şunu alayım. Tamam. Mum. Şuraya koyayım. Şuraya koyayım. Şunu şuraya koyayım. Şuraya koyayım. Mum nasıl yakılıyor? Mum. What?
Hı? Aa, üç tane koydum. Üç tane koyuyor, tamam. Mumu yakmak istiyorum ben ya. Mum. Abi inşallah ya ev yanmaz. Ev yan, yanarsa biz bittik. Ama yanmaz zaten çünkü. Mum var. Aha yaktım. Vallahi bunları yaktım he. Mehmet. Bunları koyayım. Arkadaşlar burada son olsun. Bitirelim. Yarın görüşürüz.